Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda envanterimi tanıtacağım beyler size. Merak edenler, soranlar, mesaj atanlar vardı. Şöyle slotlarım zaten açık. altı yüz gün E T S R M C, bin altı yüz gün Zaytsev, dört yüz gün E C Pixel, Elverici M C iki bin yedi yüz yetmiş yedi gün. Daha hediye kutusunda da var da biraz. İşte sekiz yüz on sekiz günlük F E, A T bin altmış sekiz, S Z A T bin dokuz yüz elli beş, e, Flame yedi yüz kırk beş, bomba falan onlar bin gün falan. E T S R G L beş yüz seksen altı, M S D G L iki yüz yirmi üç, Elverici L altı yüz otuz yedi, H K M C bin yüz günlük, dört yüz yetmiş yedi gün Zaytsev var sargısız, Deagle dört yüz kırk sekiz, Kar doksan sekiz iki yüz altmış yedi gün, böyle bu, bu bunun bu kadar günü var. Ya sıkılıyor insan anlatırken ya. C doksan beş iki yüz altmış yedi gün, sonra otuz beş gün X M A T, bunu zaten Wolf gönderdi. Magnum sekiz, Ulti beş, S L otuz dört gün. O zaten yetiyor bana. yüz on yedi gün A K Ultimate. <clears throat> yüz gün göndermiş geçen gün alışveriş yaptık diye. İşte evren falan filan şöyle. İşte dört yüz doksan beş gün Ejder sırt altın, işte solun seksen bir, sağı da altmış iki günmüş. İlk yardım seti bunlar zaten altından aldım. yüz on daha dövme var da kullanmıyorum beyler ya. Hiç kurt oynamadığım için. Yani kafa oranı kasıyorsun. <laughs> yüz on bir Cobra. Cobra işte böyle. Ee, böyle bunlar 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 bunlar. <clears throat> iki yüz seksen gün Christopher ama seti yok. Şey Raynor var diye kullanmıyorum beyler yani. Hani eğer klan V S'de karşıma çıkarsanız çıkarmam yani, onu söyleyeyim. Setim yok çünkü almadığım için.
Biri sizi dürttü.
Pedro sonra. Pedro'nun iki yüz seksen günü var. Şöyle ekipmanı kaç ne kadardı ya bunun? Yani ekipman da bir aylıkmış. Zaten onu dizeriz K P L, o sorun değil. Böyle ee, Sonra hızlı altın yüz doksan. A B üç G sekiz yüz. Parça kutusu varmış yetmiş dokuz. Kaç var? Belki bir sene oldu açmayalı onu. Çar çalınmış diye benim. İşte hızlı şey böyle dört yüz yetmiş iki gün haykırma, aynı şey güç kullanıcı falan. Böyle beyler. Sonra gereksiz şeyler var gene burada. Üşeniyorum yapmaya ya. Vallahi çok üşeniyorum. Şöyle dövmeler falan var işte. Hep sandıklardan çıkan ulti diye çık-, şey yapıyoruz, açıyoruz. Neler neler çıkıyor. Kaç günmüş lan? üç. İşte böyle böyle böyle. Bunlar hep silah böyle. Bunlar böyle böyle böyle. Böyle beyler. Kadem şöyle sıralamam iki bin beş yüz otuz dört. otuz üç milyon sekiz yüz küsur bin G P. Kafa oranım seksen. Şöyle. Lan hepsine nereden bakıyorduk bunlar? Heh, şuradan heh. İşte bunlar da böyle beyler. Ondan sonra ne var? Klanım. Klanım asıl vatan beyler. E, bak şöyle. Lan ne yapıyorsun? Heh. Yani başka isimler görürseniz beyler inanmayın. Benim as hasıl çarım bundan sonra budur. Opuvedim H D. Ya da şudur beyler. Bu da yan çarım. Bu G G olan. G G başka ismi aktardık. Evet. Budur. Başkasına inanmayınız lütfen. Hani benim adımda bir şeyler söyleyebilirler. Ben inanmayın kesinlikle. İşte beyler bu kadar. Benim de envanterim. Fakir envanterim böyle. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu da şerefsiz de A F K kal, ondan çektim sırf videoyu. Klan mesaj öldük ne güzel. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız beyler. Bir daha bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.